Hayır, lütfen beni atma. Hayır. Aa! Aa! Lan bunlar kim? Oğlum bunlar kim? Biziz. Yani sizsin. E, kimsiniz? Biziz. Ya nesin lan sen? Kimsin? Uzaylıyım kanka. Lan. Uzaylılar, uzaylılar. Sizin buraya baskın yapacağınızı biliyordum. Ya boş yapma, çay yap lan. Sen yap lan. Nereden biliyorsun bunları? Sana. Peki ne zaman boş yapmayı bırakacaksın? Hiçbir zaman. Yürü git lan zaman. Onunla aynı kaderi yaşadım. Oh canıma değsin. Oha canına değdi lan harbi. Acıtıyormuş beyler, gelmeyin. Acıtıyor muymuş? Neyse geliyorum ben. Lan geri... Oh oh oh. Ay elimi kırdım galiba. Beyler acıtmıyor, gelin. Hop geliyorum o zaman. Acıtmıyor değil mi? Evet evet. Lan acıtıyor gerizekalı lan. O arkadaşlar selamun aleyküm, size bir tane hediyem olacaktı. Ne hediyesi kanka? Ne hediyesi? Ne, o ne lan? Şey işte kanka, hediye. Ne hediyesi? Gel buraya. Oh, oh. Oy çok iyi savaşıyorlar. Oh. Çok iyi savaşıyorlar. Aynen kanka, çok iyi savaşıyorlar. Lan. Ne kankası? Lan. Sen kimsin? <laughs> Aa, kardeşim. Oh, üstüme. Bak şimdi sana nasıl bizle çalışacak. Bak şimdi e, bak şimdi bizden mi olmak istiyorsun? Evet, sizden olmak istiyoruz. İlk önce bunu yapman gerekiyordur. Ben sana. Oh abi acıttır. Oh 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 oh. Adama kazma batır. Oh, ananın kolum koptu. Verin lan kazmamı. Kazmamı anasını sattım. Kazmamı geri mi? Lan ne yapıyorsun?
Evet, beni öldüremez. Sen kimsin lan? Ben Mahmut. Mahmut? Evet, ben Mahmut. Bana vursana. Kardeşim çok iyi vur. Vur bir. Vur vur adamsa. Oh. Ha, öldüremedi. Aa, osurdu. Ha. Yo, osurmadım. Kardeşim ama ayıp ediyorsun ha. Ayıp. Ayıp kardeşim. Bana ne kardeşim. Neyse gel lan buraya. Hop gel. Oh! Fake attı o e. Oha, burada çok güzel bir zırh var. Hemen giyeceğim. Oğlum zırhı giydim de zırh hareket etmediği için ben de hareket edemiyorum. Nasıl giydin o zaman? Ya giydim işte. O elindeki ne ya? Bana bana sıkmazsan iyi olur aslında. Aynen ya çok. Oh! Oh! Bak bu da olmuyor. Demek olmayacak mı? Evet adamım, işte bu zor zamanlar için sakladım. Ne alaka? Oh! İşte zor zamanlar için sakladığım bir sır. İşte oh! İşte böyle insanları artık yok etmenin zamanı geldi. Evet, artık insanları yok etmeliyiz. Evet artık. Hua, gel lan bu lan. Bir saniye. Lan sen melon değilsin. Hey dostum, ben dünyadaki ilk ve son kaktüsüm. Lütfen beni öldür. Bana ne? Oh, demek bana vursun. Demek bana vursun. Hemen gel. Evet, ben hala yaşıyorum. Hadi içeyim biraz ya. Ah, biraz daha içeceğim. Neyse ben arabaya bineceğim. Ya işte kanka ondan sonra. Ha vallahi mı? Ha. Ama neyse gidiyorum ben ya. Kanka çarpıyor. Oo! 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 Hey polis ehliyet hey. Hey polis ehliyet ehliyet. Oh! Lan ehliyetini ver. Ehliyet önemli. Kardeşim git ya. Oh. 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 Ya kanka çok iyi koydu değil mi ya? Aynen kanka. Aynen. Neyse ya biraz giydim. Aa, o şey birazcık kötü giydim adamım. Neyse sokarım bunu sana da. Ha, soktum ha. Neyse ver. Oh. O da oh, elim bana girdi. Ah! Yaşadığımız hayatı başkası almış lo. Bana ne kadar. Oh. Uh.
Adam sözünün nereymiş lan? Sensin lan. Lan kim o? Lan ceset hareket. Kaç lan! Net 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 net. O ses ne lan? Lan melon.